Tek tek.
Ben şöyle bir öndeki çekeyim şöyle.
Çok güzel olmuş.
Oldu giderse hocam.
Yastıkları tek tek alayım mı?
Şöyle ben katlayacağım.
Yastıkları kaldıralım.
Sen bir dolaş dur öne. Şöyle şöyle ben çekerim dur.
Şöyle tek tek modelleri.
Ha şöyle.
Bir dakika yandı ama neyse.
Şöyle hemen al al ben kaldıracağım.
Şöyle biraz daha geriye doğru çek.
Taş güneş.
Güneş geliyor.
Ha, perde indirelim.
Şimdi iyi oldu.
Perde perde.
Olur tamam.
Yani perdemiz çözüm var.
Tamam çek şeyi.
Yeter.
Dur dur şöyle iteyim ki alttaki parça. Ha.
Evet.
Gülseren Hanım aman örtülerim örtülerim.
Tamam.
Hiçbirini getirmediler.
Daha o kadar yastıklar var arkadaşlar, evet.
Örtüler, yastıklar.
Haberi yok onun o zaman.
Hı hı.
Arkadaşımız.
Vardı.
Evet.
Haberi var.
Abi çok güzel olmuş.
Haberleri vardı arkadaşlar. O
Hepsinin haberi vardı.
Çekiyorsun hemen.
arkadaşlar yok değil mi?
Çekiyorum çekiyorum. Sen koy.
Daha kaç şey hocanın?
Bu da güzel olmuş.
Hepsi ellerine sağlık arkadaşlarımızın.
Hepsi çok güzel.
Kabarıyor bile ben atarken.
He.
Dolu gibi dursun.
<laughs> Şey, şey gibi e, hamur mayalarsınız ya böyle
Arka boş mu?
Dolu gibi
Evet,
kabarır onun gibi
dursunlar.
evet.
aynı.
Şöyle.
Makinen yağ çıkmasın ha Songül Hanım.
Aman.
Şey makineye değmesin, evet. Hadi sandalye sandalye.
Aman aman.
Hı hı, çek. Koy çek sen koy çek.
Alayım Değil mi? Oh oh oh.
Şu kızdan şey bebek battaniyesi yapacağım.
Evet. Bu kız ne kadar şanslı bu kız. Her yere giriyor.
Evet, bu kız
Çok şanslı bu kız.
öncekiler daha farklıydı biliyor musun onlar?
He o benim.
Oy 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 renge bak.
Çok güzel şey yapmışsınız. Böyle dizaynını ayarlamışsınız.
Bundan bir tane daha yapıyor.
Hmm.
Gonca anne bir çift ben alayım diyor.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Yastık işi bitti.
Onu da getir. Kabak mı diyoruz şimdi buna? Ne
Evet.
Hı hı, kabak.
diyoruz buna? Kabak. Bal kabağı.
Evet.
Şunun altında yok mu yastık?
Harika olmuş.
Poşet torbası mı yaparsın?
Yok.
Şey mi?
Kremi de olsa güzel olur.
Evet.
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 Hayatım buyurun şöyle.
Kemik rengi gibi.
Evet, o renk de kabak değil.
Şu şöyle.
Şöyle biraz ortaya at da teyze şeyi tam gözüksün.
Zaten ekseri daha o kabak.
Hı.
Öyle kavun bulmak zor da.
Karesi. Tamam.
Tamam.
Kaldırıyorum. Şu arkamdaki yedeğe de alabiliriz. Şunu şöyle bir göz at.
Herkes kendininkini alsın.
Şöyle uzaktan ye
Hı hı.
Şu sandalyeyi alıyorum hocam.
yerleşmiş şekli.
Siz şey yapmayın.
Tabii tabii. Ben oturmuyorum zaten.
Oturmayın yani boş bulunur.
Bir dakika dur.
Bediye Hanım bu seccade mi?
Kayan şeyler hiç yapmaya gözüm yemiyor.
Seccade miydi? Büyük değil mi?
Tamam.
Çok güzel olmuş.
Şöyle.
Çok hoşuma gitti.
Evet.
Bu da kaynana
İşte bir,
Bu ne için?
Kaynana minderi.
bir şey.
Kaynana minderi.
Darısı, darısı oğluna kızına.
Hayır, ne için bu? Ha.
<laughs> Kaynana
<laughs> Jüride
Ya mindere bu kadar emek mi verdin sen?
minderi.
Ama ne kadar güzel olmuş
Evet. Niye
Ama oda,
değil mi?
vermesin?
odasında, çocuk odasında çok güzel duruyor ama çok şık.
İyi etmişsin emek verdiğini.
Yani evet oturma odası için yaptım ya.
Evet. Kayınvalideye birisi konuşuyor.
Vay anam vay be. Vallahi millette ne yürek var mangal kadar.
Şimdi böyle dolu dolu durunca çok güzel duruyor.
He,
Oturmasan da güzel duruyor
Tamam.
güzel durur
orada yani.
Ya aksesuar gibi işte.
tabii. Hocam o köşeyi öğretmediniz bize ha, o üçgen üçgeni.
Öğreneceğiz canım. Nasıl olsa geleceğiz.
Ha, geleceğiz evet, perşembe günü.
O çok kolay aslında.
Aa, üçgen üçgen. Şimdi gösteriyorum.
Öğretmişti.
Şurada parçalarımız var
Hocam.
Sen
Hayır
diyorum hemen.
yoktun o günü.
geleceğiz, haftaya geliriz, bu perşembe değil de.
Tamam.
Bir
Tamam.
İki gibi Türkiye'yle kaçırıyor.
başımızı şöyle bir bulalım.
Bu şeyi televizyona da çıktı bu şeyi. Canlı yayına da gitti bu şey seccademiz.
Evet.
Evet.
Büyüklere el atarsanız hep beraber daha iyi olur.
Bunu bu şekil. Şu şekil hemen, pardon, şöyle atıyoruz arkadaş.
Niye bu kadar sertmiş bu?
Buradan hemen burada
Hiç
Al canım sen
katlansın.
Ocağınız,
çekmemiş ama.
devam et.
kaleminiz.
Hiç çekmemiş.
Tamam. Burada
Devam et.
Yıkayınca.
katlansın.
Bak bizimki de nasıl yumuşak
Şimdi bunu hemen
Hı hı.
duruyor.
şöyle köşelerde çekeyim.
Sizinki daha yumuşak ya çekmiş.
Bizim yumuşak.
Yakın çekim.
Bir dakika bir
Yok, çok fazla çekmedi.
Bir dakika.
Şöyle, evet.
Şöyle tutalım hocam, şöyle.
Ya şu şu köşeleri çok güzel olmuş.
Bir köşemiz.
Bizim gözümüzden.
Tamam.
Sahibin de gözünü çek.
Kaldırdık.
Ee.
Bak bunu şuralardan şey yap.
ortaya aldık. Tamam.
Hadi arkadaşım.
Zincir şekil ara ara
Hayır
Katlıyorsunuz.
yerlere.
sus.
Nasıl güzel gözüküyor.
Katladınız arkadaşlar.
Gülay hemen hemen toparla.
Bence çok güzel.
Şunlar zaten çok harika olmuş.
Ayağa kalkın arkadaşım hızlıca şöyle. Haydi.
Hı.
Bu yalnız dal biraz buradan oluyor ama tam alabildik mi?
Aldım.
Tamam.
Çevirelim mi?
Köşesi var.
Aldım.
Köşesini de şöyle.
Köşeleri de çok güzel bunun.
Şöyle.
Hı hı.
Bunda değişik bir renk oldu. Bakın menekşe farklı farklı oldu, evet.
Evet çok güzel olmuş bu da.
Hı hı. Tamam.
Şey de fena değilmiş,
Evet. Şimdi şu
Bu tam parklardaki rengi buldu.
yumuşakmış yani, sert değilmiş.
Ben dün parka gittim.
Evet, tam doğal. Evet, tam doğal rengi.
Evet,
Evet.
Bu teslime senin
tam doğal renk oldu.
Senin cüzdanın
değil mi?
Buyur canım.
geri
Düştü bir şey olmaz ama.
Evet, bunun bir de şu çevresindeki şu iç şey gibi olsaymış.
Evet.
Ee, şeyler. <laughs> Yorganda falan hemen.
Teslime bunu nasıl diktin çocuğum sen? Mangal gibi
Yalnız şurada
Makinede
yüreğine.
Makineye dikmiş.
eksiklerimiz var. Yaprak eksiğimiz var.
Şunu makineden mi diktin?
Hı hı.
Hepsi makine. Hiç el
zırt zırt.
Ay ben de gideyim mi şuradan
yok orada.
Şöyle.
Yok
Git canım git.
makine?
kız deli misin?
<laughs>
Elinde yap.
Kaldırıyoruz.
Hayır hayır misinayla git.
Onu çevir.
Gel.
Hayır böyle çevir.
Ha, misinayla
Misinayla gitmiş.
Şöyle çevir.
dikmiş.
Gel.
Makina, makina.
Misinayla mı diktin sen
Koca şeyi nasıl
Ay ne bileyim
bunu?
çevireceksin?
Belli
misinayla
Geç kaldı.
oldu.
da öldüm öldüm.
Akıllı ol canım benim.
Tamam.
Buralar da Haydi.
Kaldır.
Hadi topluyoruz arkadaşlar.
Misinayla da öldüm Gülay Hanım.
Bu da benim şaheserim.
Topluyoruz.
Benimkinin tıpkısının aynısı hocam işte.
Evet. Evet, bu da arkadaşımızın.
Hem her şeyi aynı.
Al bunu o tarafta biraz.
Evet, bu mor değil, açık lilamızı taktı.
Getiremedim lila.
Çok güzel de yakıştı, evet.
Lila. Evet.
Ya işte herkese bir zevk, renk.
Beraber seçtik zaten çarşıya gidip.
Evet. Bu da kare, kare şekli göbeğimiz.
Tamam. Tamam.
Evet, şöyle atıyorum ben şu tarafa size.
Bu da yine Gülay Hanımcığımın.
Şimdi kırk yamalar geldi.
Kenar için ne kadar alıyorsunuz?
Girdin mi?
He?
Asıl şeyimiz geldi.
<laughs> Asıl özellik.
Kenar için ne kadar? Şöyle
<laughs>
Pikenin boyu kadar aldım.
çekiyorum. Evet.
Üç metre al işte.
Üç metre aldık içi içinde.
Kenara. Bunlar da
Önce
Hı hı.
böyle renk renk harika.
çeker yani.
Kırk, gerçek
Yok yok, kare
Teker, teker.
kırk yama.
teken.
Sen bitiremedin mi Gülendam Hanım?
Gerçek kırk yama.
Evet, gerçek kırk
Yok o yok.
Yok yok,
yama.
Evet.
ben yoktum ya.
Tamam, şöyle bir genel al.
Oğlum diyor, anne diyor kırk yama formatına uygun olsun diyor. <laughs>
Uygun işte, her daldan var.
Evet.
Evet, format uygun.
Evet, formata uygun.
Ben şuna bayıldım ama çok güzel
Ya şuna
Evet.
olmuş.
bak ya.
Bunu vatandaş on altı yaşında işlemiş.
Çok ben şöyle verdim arkadaşım.
Ya.
Tamam. Onu şöyle tam
Dehşet bir şey olmuş. Çok güzel.
Esas onu çok çekin.
aldıktan sonra şöyle ben şu köşeyi şöyle vereyim.
Bu da yatak örtüsü oluyor değil mi?
Evet.
Şöyle bak, renkleri uysun.
Evet, yatak örtüsü.
Evet, içindeki renge uygun.
Üstüne örtü olarak da kullanır, ne olacak?
Tabii.
Kendi de örtünür yazın.
Masa örtüsü müydü, yatak örtüsü şey olarak?
Masa örtüsüydü.
Ha, masa örtüsünü yatak örtüsü yaptık.
Masa örtüsü müydü bu?
<clears throat> Evet.
He öyle dedi ya.
Evet. Şu
Ha, ben
İdi.
boyu uzundu, biraz
yatak örtüsü sanıyorum.
Uzun yata masa örtüsüydü ya.
kısalttık. Evet. Çekti.
Arkadaşım bu kimin iğnesiydi?
Değerlenmiş oldu şu emek.
Yani yani ömür boyu gider bu.
Tabii canım.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Toruna bile kalır arkadaş bu.
Evet.
Ay şunun da renkleri çok
<laughs> Ama kullanıp eskisin.
Elde hanım al.
Evet, kullanıyoruz ya.
Evet.
Gerçi ben seviyorum kullanmayı.
Kullanıp eskitin arkadaşlar.
Yatak örtüm böyle bir yatak
Ben de alt
Bu da çok güzel
örtüm var
kapıda
olmuş.
kırk yamadan benim de.
değiştiririz yavrum.
He ya,
Cıvıl cıvıl olmuş.
Sağ ol.
günlerdir uğraş.
Kullanıyorum. Yazında yorgan niyetine kullanıyorum yani.
Ben hiç böyle yapmadım.
Tabii.
Baharda iyi oluyor
Daha sonra düzeltirim.
Utanıyordum.
kullanması.
Şundan kaç tane ekledin?
Çektik
Sekiz.
Ay
internet büyük yere
Bu takımda
üç sıra mı?
alabilir.
doksan liraya almıştım
Yok, iki sıra. Tek
İki, ben de iki
onu.
kişilik ya.
sıra. He, ben de iki sıra
Şura şöyle
Hmm.
Kendim
ekledim onu.
köşe alt kısımlarımız.
yatak örtü. Bilmiyordum ki buraya kırk yamaya gideceğimi.
Bu tek kişilik mi?
Hı hı, bu tek.
Çok şık olmuş ya.
Evet.
Hı hı.
Bahar, bahar.
Evet.
Kaldır.
Çok güzel olmuş.
Ay şimdi ne atılır şeyde? Mart Nisan'dan sonra at şeyin
Yazın. <laughs>
Evet, ranzanın
üstüne.
Ne güzel.
üstüne.
Pencereler yavaş yavaş aç,
Evet. Evet.
Bu da güzel olmuş.
mis gibi sanki kokar bu.
Bu da çok harika.
<laughs>
Sen bunu çeyiz yaptın değil mi?
Birinci katta oturanlar kazara aşağı doğru sarkıtmayın.
Güle güle kullansın.
<laughs> Ne olur ne olmaz birileri çeker götürür.
On birinci katta bir şey olmaz.
Rüzgar şey uçurmasın de.
Bu renkler çok güzel ya.
Evet arkadaşım, bu da böyle sonuncu parçamız.
Bu da çok, şu, şu da güzel
Çok güzel renkleri var.
Bu da güzel olmuş.
olmuş.
Hava
Evet, sınıfı ikiye böldük.
Ayrı bir hava vermiş.
Bu da kırk yama tekniği işte.
Yarısı bu. Yarın da yarısı.
Öyle mi?
Evet, fazla şey demiyoruz.
Evet, sizi de çekelim.
Böyle çalıştık çünkü. Evet.
He.
Çok güzel.
Toparlıyoruz canım. Teşekkür ettik.
Teşekkür ederiz.
Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Sizi de çekelim.
Herkes güle güle
Biz size,
Herkes güle güle kullansın
Kullanın arkadaşlar.
biz size teşekkür ederiz.
arkadaşlar.
Tekniği öğrettiniz, gösterdiniz.
Biz de size çok teşekkür ederiz hocam.
Seyredenlere birer yastık hediyemiz buyurun.
<laughs>
Evet.
Vallahi görmemişsiniz.
Ay ben şu yeşili rica ediyorum.
Yeni gördüm.
Çok hoşuma gitti.
Hangisi?
Yeşilliği
Yeşil
Bebekli.
rica ediyorum.
minderi.
Buyurun. Bu kaynanasından Saadet Hanım'a.
Evet kızlar, hep böyle kaynana minderi de hazırlayın.
Bu Gülay Hanım'ın.
Canım önce kızımıza yapın.
Kız anneleri duydunuz mu? Hazırlayın minderleri.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hocam bir de fotoğraf çektirelim ben.
Ne minder ağzı parlar değil mi?
Gelin arkadaşlar.
Görmeye geldim.
Gözlüklerinizi çıkartın.
Gel kızım sen de gel şöyle.
Açarız şimdi görürüz.
Ha, siz bu işi yapıyorsunuz şimdi.
Arkadaşlar benim kız şu arkadaki de.
Güzel.
Gel gel sen de gel annen yanına gel.
Benziyor size.
Buyurun. Resim çekmek için gelin dedim de.
E gel annen yanına
Şey yok ya, geç kaldı.
Hadi doluşun
gel. Gel annenle
Kim kim
kızlar.
beraber.
çekiyor bu arada? Hepiniz geçtiniz oraya.
Keşke benim de kızım olsa da böyle yanıma gelse.
Ya verin ben çekeyim.
Ne güzel.
Hadi. Tamam çek çek.
Hı, haydi.
Fotoğraf makinesi var mı?
Gelsene sen de.
Makine getirmedik ki biz.
Gel kızım sen de gel. Gel şuraya gel.
Gel gel.
He?
Ne ne?
Makine getirmemişiz.
Haydi.
Evet.
Tamam değil mi? Oldu.
Aldım, hepiniz alıyorum zaten şu an.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Tamam, teşekkür
Sağ ol canım.
Bunun
ederim.
Hepinize teşekkürler.
serisini senden alabiliyor muyuz?
Tamam şöyle arkadaş.
Ben geçeyim o tarafa.
Eyvah, ne düştü?
Yok, fark etmez.
Çanta düşmesi.
Şey. Aman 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 dikkat. Dikkat arkadaş.
Tamam, onu çektik.
Çektim. Bir saniye bunu katladım. Arkadaş şöyle al.
O limonlu bari şey yapsaydınız. Altta kaldı limonu onun.
Limonu
Tamam.
Örtünün.
gözükmesin, o düz gözüksün diye
Tamam.
Hı hı.
şey yaptım.
Ha.
Arkadaşım aldın. Limonu da çekeceğiz. Hepsi çekileceğiz.
O ne? Ne o?
Ekmek
Torba.
Var.
torbasıymış.
Şey, kenarı
Ekmeklik, poşetlik ne o ne ama ama
Tamam.
Tamam.
şu.
Arkaya şu sandalyeyi arkadaşım ben tek tek şey diyorum.
<clears throat>
Arkadaşım buyur.
Tamam.
Ay Şengül Hanım çok güzel olmuş şey
Tamam.
Evet yastıklarımızı tek tek görüntülesin
seccade.
Hediye vereceğim.
arkadaşlar. Bunlar hepsi bir kaynak.
Hı hı.
Elinize.
Vermeyin ya.
Beğenmiyor. Bir de beğenmiyor. Vereceğim kişi bunu.
Ay ne veriyorsun sen de o zaman?
Ama söyledim.
Sesli çıkıyormuş.
Neyse arkada şey oluyor.
Evet.
He,
Hoca hanım.
Tamam, ben
reklam oluyor.
Hı hı hı.
çekiyorum. Hep
Hoca hanım şimdi hediye verecekmiş, verecek şimdi.
ben de
Çok güzel.
O ben
onu diyorum, evet.
Bu çok hoş olmuş bu.
öbür tarafa ver. Neyse oradadır.
Evet, şey geçti.
Kilim deseni gibi olmuş. Çok hoş.
Hı hı. Buyurun. Şimdi şunları alayım ben.
Neyse öbürünü de verin anam yastığımı.
Evet.
Hangisiydi şu mu? Ha onu.
Renkler.
Kimin?
Şimdi bir şey deriz arkadaş, ayarlarız.
Siz yaptınız değil mi?
Fatma.